Değerli kitapseverler merhaba. Yatağanbaba Kitaplığından programının yeni bölümüne hoş geldiniz.
Değerli izleyenler, kütüphanemden bugün tanıtacağım kitap Özdemir İnce'nin Dinozorca Çile Törenleri, Edebiyat Siyaset Yazıları iki adlı kitabı. Bu kitap bin dokuz yüz doksan dokuz iki bin beş yılları arasında altı kitap olarak yayınlanmış. Pardon, bin dokuz yüz doksan üç iki bin beş arasında altı kitap olarak. Daha sonra Doğan Kitap'tan üç üç yani iki kitap olarak birleştirilip yayınlanmış. Bu bendeki kitap ise daha sonra o altı kitap iki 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 olarak üç set halinde yeniden yayınlanmış. Bu onlardan bir tanesi. Söz ve yazı tarih bağışlamaz, çile törenleri dinozorca, bu ne biçim memleket, yaşasın Cumhuriyet adıyla altı kitap üç kitapta toplanmış halde basılacak. bin dokuz yüz doksan üç iki bin beş. Evet doğru. bin dokuz yüz doksan üç iki bin beş yılları arasında yayınlanan bu kitaplardan özet bilgiler bu şekilde. Biraz da teknik bilgi verelim.
Eser, Çile Törenleri, Dünya İşleri, Dinozorca, Terminatörün ideolojisi olmak üzere üç bölümden veya öne çıkarılan yazıdan ve aralarında kilit ve anahtar, söylem ve eleştiri üzerine, bilimsel ve estetik görgü, beklenen beklenmedik olaylar, şair gözüyle siyasal eleştiri, yozlaşmanın tohumları, bin dokuz yüz doksanlarda Yunus Emre'yi okumak, futbol ve edebiyat, Nazım Hikmet öldü mü, Acun ıssız kaldı mı, dil hastalığı, neyin özgürlüğü ve de Ashab-ı Kehf uykusunun da olduğu, üç bölüm, elli yedi yazı ve üç yüz altmış dokuz sayfadan oluşuyor.
Yatağanbaba kitapları, Türkiye'nin yarınları için akıntıya kürek çekenlerin çoğalmasına çalışan kitaplar.
Yatağanbaba kitapları, şehadet kelimesinin çiğnenen haysiyetini kurtaran kitaplar. Yatağanbaba kitapları, kültürün namusunu kurtaran kitaplar.
Murat Yatağanbaba'nın internet sitesi yayında, yazılarından kitaplarına çalışmalarını toplu halde bulacağınız siteyi ziyaret edebilirsiniz.
Özdemir İnce bin dokuz yüz doksan üçlerde yayınlamaya başlayan bu altı kitabını niçin daha sonra Doğan Kitap'ta üç kitap, iki kitap olarak bu eksik parça yayın evinden üç kitap olarak set halinde yayınladığını şu şekilde ifade etmiş. Ki zaten benim de alıntı yaptığım yer burası. Türkiye'de zaman olmadığını, zamanın geçmediğini fark ettim. Türkiye'de her şey tekrar ediyor, olaylar tekrar ediyor, sorunlar tekrar ediyor, politikacılar tekrar ediyor. Her alanda, politikada, sanatta, edebiyatta. Zaman yatay değil Türkiye'de, düşey ya da dikey. Süreç olarak yayılmıyor, katman katman yığılıyor. Ve bütün katmanlar birbirinin tekrarı. Yıllar bizde uç uca eklenmiyor, katman katman üst üste yığılıyor. Bu çok güzel ifade edilmiş. Zaten Özdemir İnce, içinizde bilenler vardır, şair aynı zamanda. Ama bu kadar güzel ifadeye rağmen çözüm önerisi olarak sundukları hiç hoşuma gitmedi. Neden? Çünkü halk arasında bir tabiri var ya, entel dantel iş diye. Ha, bu da entel dantel bir çözüm. Entelektüel değil. Çünkü toplumun gerçeklerinden uzak. Ben çözümü konuk olduğumda televizyonda anlatmıştım. Özdemir İnce'nin bu çok güzel ifadeleriyle o konuşmamı birleştirip bir program halinde size sunacağım.
Yatağanbaba mutfağında pişirilen yemekler, zannın değil, ancak aydınlığın bilginin peşinde olanlara, yani Zekeriya sofrasına servis edilir ve Halil İbrahim bereketi umulur. Afiyet ve de bal şeker olsun. Yatağanbaba kitaplığından programı burada sona erdi. Yeni bölümde buluşuncaya kadar hoşça kalın, kitapla kalın.